Merhaba arkadaşlar. Şimdi yeni gelen bir görevimiz var. Hafta sonu devriyesi diye. Artık hafta sonu talepler görevleri kalktı ve onun yerine bu devreye geldim. Şimdi 9 ejderhayı bulmam gerekiyor. Yanına gideceğim. Ardından bazı NPC'lerle beraber görev yapmaya başlayacağız. Ve şöyle bir şeyden bahsedeceğim. Eskiden hafta sonu cumartesi ve pazar iki gün ayrı ayrı yapıyorduk bu görevleri. Şimdi hafta sonu görevlerini tek bir günde bitirebiliyorsunuz. Aynı gün içerisinde iki görev alıyorsunuz. Ve bunları yaptıktan sonrasında tekrardan pazar günü yapmanıza gerek kalmıyor cumartesi yaparsanız eğer. Şimdi buradan bir tane NPC seçmeniz lazım. NPC'yi seçtikten sonra görevlere başlayabiliyorsunuz. Ben yanıma Dorothy'yi alacağım. Onun talimatlarına göre hareket edeceğim. Bakalım ne istiyormuş bizden. Yanlış yerin fotoğrafını çektim ya. Şuradaki arkadaşın fotoğrafını çekmem lazım. Bu genç arkadaşın. Sonrasında Dorothy'ye gideceğim. Nereye gitti? Dorothy beni asla beklemiyor. Şu oyunda NPC taşımak ve NPC takip etmekten nefret ediyorum. Çok böyle yavaş yavaş uyuz uyuz gidiyorlar. Biliyorsunuz şeydeki adamı zaten ağız bataklığındaki alandaki adam. O ayrı deli ediyor beni. Şimdi Dorothy'yi biraz daha takip edelim. Bakalım ne istiyormuş bizden. Şimdi bu görevleri yaparak NPC'lerle aramızdaki samimiyeti de arttırabiliyoruz arkadaşlar. Seçtiğiniz NPC'yi ona göre seçin. Hangisiyle yakın olmak istiyorsanız. Zaten evimizi ziyarete geliyor. Görmüşsünüzdür. Kapının önünde birkaç kişi oluyor böyle NPC'ler. Hediye falan getiriyor bizlere. Eğer samimiyetimiz artar ise daha fazla hediye getiriyorlar. Bu neymiş? Şunun fotoğrafını çekelim. Ama ben öteki talepler görevlerini tercih ederim. En azından hızlı hızlı tek başına yapabiliyordum. Bunda şimdi 2 saat NPC'yi takip etmek birazcık zor geliyor bana. Uğraştırıcı.
Burada aslında onunla konuşmam gerekiyor sanırım da. Ben konuşmadım. Yanlış yaptım. Dorothy ile aramı iyileştirebilirdim. Güzel şeyler olabilirdi. Keşke konuşsaydım ama konuşmadım. Neyse artık bundan sonra kimi alalım? Helena'yı alalım bir de. Helena'nın kostümü güzel valla. Şu oku da bıraksa süper olacak ama bırakmıyor okunu. Şimdi şöyle ilk ödül diye bir şey var. Bir de ikinci ödül var. Eğer bunu almazsanız ilk gün cumartesi günü posta kutunuza gelmiyor. Haberiniz olsun. Pazar günü geliyor mu bilmiyorum. Çünkü cumartesi günü ben bunu aldım bugün. Tutamadım kendimi. Aldım. Belki pazar günü de görev yapabilirim diye. Ama ne pazar günü görev alabildim ne de puanlarım posta kutuma geldi. Siz de ona göre hareket edin. Belki pazar günü de almazsanız pazartesiye posta kutunuza gelebilir XP'ler. Eğer yetenekleriniz maksimum seviyedeyse.
Şimdi birazcık Helena'yla konuşmaya çalışayım. Karşı tarafın memnuniyetsizliğinin değeri arttı. Nasıl ya? Beni artık sevmiyor. Helena bana ayıp etti. Gençler, ödüller bu şekilde. 4 tane kutu veriyor sizlere. Kutunun içerisinden dolar almanızın garantisini veriyorum. En az 4'te 3. Aklınızda bulunsun. Çünkü bu oyun dolar vermeyi çok seviyor. Keşke zırh malzemesi falan verse. Haftaya yine görevdeyim diyor. Haftaya tekrardan yapabilirsiniz bunları. Umarım size yardımcı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi unutmazsanız da sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Öpücükler.